Zeus mağarası.
Kuşadası Güzeçamlı'da milli parklar gelmeden hemen girişe yakın sağdadır. Mağaraya girdiğinde o haşmetli tanrı Zeus'un yüzünü görür gibi olursunuz. Yaklaşık olarak 10-15 metre derinliğine sahip olan mağarada çok güzel bir atmosfere sahip olmasına karşılık çok kalabalıktır. Mavi yeşil rengi su, dağdan gelen tatlı suyun ve denizden gelen tuzlu suyun karışımı ile yavan bir maden suyu haline dönüşür ve su sıcaklığı 5-10 santigrat derece arasında değişir. Mitolojide gök tanrısı Zeus kardeşi kızdırdığında elindeki üçlü yabani kaldırarak dalgaları kabartıp denizi alt üst eden Poseidon gazabından kaçıp sakinleşmesini beklemek için bu mağaraya sığınır, dinlenir ve yıkanırdı. Bu sebepten ötürü Zeus'un kokusu denilir.
Zeus'un kokusu mu varmış burada şimdi?
Zeus Güzelçamlı'nın bölgesinde ufak bir mağara. Efsaneye göre Zeus sıkıldığında ya da kardeşiyle tartıştığında sakinleşmek ve kafasını dinlemek için buraya gelir ve güzelleşirmiş.
Hı hı. Hı hı.
Mayıra'ya gidiyorsun.
O kimdi, ben suya gireceğim dedim.